Eski tip sürücü belgelerini yenilemek için artık sayılı günler kaldı. Eski tip sürücü belgeleri önümüzdeki ay itibariyle geçerliliğini kaybedecek. Ehliyetini henüz yenilemeyen sürücüler 31 Ekim'e kadar başvuru yapmadığı takdirde belgeleri geçersiz olacak. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada eski tip ehliyetlerin 31 Ekim 2025'e kadar yalnızca 15 lira karşılığında yenilenebileceğini hatırlattı. Bu tarihten sonra ise B sınıfı sürücü belgesini yenileme bedelinin 7438 lira 60 kuruşa çıkacağı bildirildi. A, A1, A2 ve F sınıfı belgeler için bu ücret 3643 lira, B1, BE, C1, C, CE, D, DE, G ve M sınıfları için ise yenileme ücreti 11.235 lira olarak uygulanacak. Yetkililer söz konusu tarih sonunda olabilecek yoğunluk dolayısıyla eski tip sürücü belgesi kullanan vatandaşlara bir an önce belgelerini yenilemesini tavsiye etti. Sürücü belgesini yenilemek isteyenler Alo 199 çağrı merkezi, mobil uygulama veya internet üzerinden randevu alarak gerekli evrakları tamamlayıp nüfus müdürlüklerine başvurabiliyor.